Lezzetli Sohbetler'den herkese merhabalar. Ben Melike Makas. Bugün ikinci canlı yayın programımızla karşınızdayız. Bugün belirlediğimiz konu dışarıda yemek yeme stratejileri hakkında konuşacağız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün sevgili diyetisyenimiz Beyza Nur Hanım tekrardan bizimle birlikte yemek alanında ve diyet alanında olduğu için bizi bilgilendirecek kendisi. Bugün ikinci canlı yayınımız, ikinci canlı yayınımızda biz sizinle yapıyoruz ama yine hala biraz heyecanımız var.
Aynen heyecanlıyım, evet. Evet.
Hatamız varsa tekrardan evet affola diyoruz.
Affola.
Şimdi ilk defa izleyenler için ve sizi tekrardan eski izleyicimize hatırlatmak için Beyza Nur Hanım'dan birazcık kendisiyle ilgili soru sorarak başlamak istiyoruz. Evet Beyza Nur Hanım, birazcık bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Öncelikle merhabalar. İkinci canlı yayınımız. Burada olmaktan tekrar çok mutluyum. Peçko Fırın ailesiyle birlikte olmaktan gurur duyuyorum. Ben diyetisyen Beyza Nur Gündüz. Lisans eğitimimi Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde gerçekleştirdim. Devamında burada Samsun'da kendi kliniğimde klinik diyetisyenlik yapmaktayım. Bugün dışarıda yemek yeme stratejilerini konuşacağız. Eğer sormak istediğiniz sorular olursa aşağı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Yanıtlamaktan keyif duyacağım.
Evet, lütfen sorularınızı bize yazın, biz de bunları cevaplayalım. Evet, şimdi dışarıda yemek yeme stratejileri konusuna girmeden önce bize birkaç cümleyle bu konu hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii öncelikle bu dışarıda yemek yeme konusu sağlıklı beslenmeye çalışan birçok insan için ve danışanlarımın da hemen hemen hepsinin aklını kurcalayan bir konu. Burada ilk önceliğimiz şu olmalı. Aç hissediyor muyum? Aç mıyım? Yoksa dışarıya, kafeye ya da herhangi bir restoranta oturmaya, arkadaşlarımla ya da ailemle bir şeyler atıştırmaya mı gidiyorum? Bu sorunun cevabını eğer kendimize başta verirsek gittiğimizde, restoranta ya da kafeye gittiğimizde çok daha doğru ve sağlıklı tercihler yaparız. Bunun dışında amacımız her ne olursa olsun, doymak ya da keyif yapmak olsun. Başlangıçta dikkat etmemiz gereken nokta şu, menüye hakim olmak. Eğer menüye ne kadar aşinaysanız o kadar daha rahat seçimler yaparsınız. Tabii bunun yanı sıra işletmenin yemeklerin oluşturduğu ortamın hijyeni, ne koşullarda oluştuğu da çok önemli. Bu noktada gıda mühendisleriyle çalışan işletmeleri tercih etmek her zaman daha sağlıklı olacaktır. Çünkü sağlıklı beslenmek demek sadece bir menü oluşturmak, dengeli, kalori saymak ya da dengeli bir menü oluşturmaktan ziyade vücudumuza neler aldığımızda, neleri yediğimizi, neleri içtiğimizi bilmekle alakalıdır. Bu durumda tabii ki ortamın hijyeni, pişirme koşulları oldukça önemli. Bu şekilde, genel olarak bu şekilde bahsedebilirim.
Teşekkürler. Peki, o zaman yavaş yavaş artık sorularımıza başlayalım.
Beyza Nur Hanım, doyma amaçlı tercihler yaparken nasıl bir strateji uygulamalıyız?
Tabii ki. Şimdi şöyle, eğer karnınız açsa ve bir öğün için bir restoranta gidiyorsanız ilk kriteriniz pişirme tekniği olmalı. Yani yiyeceğiniz yemeğin ne koşullarda ne şekilde piştiği olmalı. Kızartma, kavurma gibi metabolizmanızı yoracak pişirme tekniklerinden uzak durmalı. Bunun yerine daha rahat, hafif, belki fırınlanmış, ızgarada pişmiş, buğulanmış ya da ızgarada dediğim gibi olmuş bu şekilde haşlama tarzı yine gibi yöntemleri tercih etmek daha sağlıklı olacaktır. Bunun dışında menünün besin ögesi açısından dağılımı hem sizin tokluk sürenizin daha uzun olması hem de daha sağlıklı tercihler yapabilmeniz adına önemlidir. Doğru miktarda ve doğru dağılımda karbonhidrat, protein ve yağ dengesini oluşturduktan sonra zaten dengeli bir menüye adım adım ilerlemiş oluyorsunuz. Örnek vermek gerekirse tercih ettiğiniz menünün yanında bir salata tüketmek. Lif oranı yüksek olduğundan dolayı bu salatanın hem olası bağırsak problemlerinin, bağırsak şikayetlerinin, kabızlık, şişkinlik, gaz bu tür problemlerin önüne geçmeye hem de mineral ve vitamin dengesini oluşturmak açısından salata tüketimi aslında gayet mantıklı bir tercih. Yine bunun dışında protein olarak et, tavuk, balık, ızgara köfte, işte ızgarada pişmiş herhangi bir ya da fırınlanmış dediğim gibi et, tavuk, balık türleri ve yine kuru baklagilleri tercih edebiliriz protein olarak. Yanına da güzel, dengeli ve doğru bir karbonhidrat kaynağı eklediğimizde yine dediğim gibi doğru stratejiyi uygulamış oluruz. Eğer menüde patates kızartması tarzı daha uzak durmamız gereken yiyecek çeşitleri varsa müessesenizden patates kızartmasını salata ile değiştirmesini rica edebilirsiniz. Yine aynı şekilde seçtiğiniz menü yoğun soslu bir menüyse eğer menüyü yemeğin yanında isteyerek, bunu rica ederek kendiniz porsiyonlayarak kendi sosunuzu kendiniz damak zevkinize ve ihtiyacınıza göre eklemek yine doğru bir strateji olacaktır aslında. Bir diğer önemli nokta da doymaya başladığınızı hissettiğiniz andan itibaren kendinizi yemeği bitirmeye zorlamamak. Yemeği sipariş ettiniz, yemeye başladınız ve doymaya başladığınız andan itibaren bunu hissettiğinizde yemeğinizi yanınızda olan bir sevdiğinizle paylaşabilirsiniz. İşletmenizden sizin için paket yapmanızı rica edebilirsiniz. Belki evde yiyebilirsiniz ya da bir sokak hayvanıyla paylaşabilirsiniz. Bu da bir diğer stratejilerden birisi aslında.
Evet, teşekkürler. Evet, sokak hayvanlarını da bu arada unutmayalım.
Hı hı.
Lütfen.
Bu porsiyonlamayı biraz örneklendirmek istiyorum ben Melike Hanım.
Lütfen.
Bunu hatta şey yapalım, Peçko Fırın ailesinin menüsünden yapmak istiyorum.
Tamam.
Çok sevgili gıda mühendisimiz Ayşegül Hanım'la birlikte menüyü incelerken badem tavuklu salata benim biraz ilgimi çekti.
Evet, geçen programda da canlı yayında da bahsetmiştiniz.
Evet, ton balıklı makarnadan da bahsetmiştik.
Belki izleyicilerimizden hatırlayan olabilir.
Evet. Hı hı. Şimdi bu menünün içeriğine baktığımız zaman içerisinde bulunan tavukla protein ihtiyacınızı karşılamış oluyorsunuz. Yine içerisinde çiğ sebzeler, salata olduğu için lif almanız gereken posa ve lifi oradan aldınız. Yine Ve mineral dengesini kurduğumuz bu çiğ sebzeler sayesinde sonrasında da içerisinde kullandıkları zeytinyağı ve badem sağlıklı yağ grubuna girer. Buradan da enerji dengesini de kurduğumuz için yine ana öğünlerimizde kendimize göre porsiyonlayarak gayet tüketebileceğiniz, sağlıklı dışarıda tüketebileceğiniz bir menü aslında. Bu şekilde örneklendirmeyi bu şekilde yapabilirim.
Tamam, teşekkürler. Peki Beyza Nur Hanım, keyif yapmaya gidiyorsak nasıl yemekler yemeyi tercih etmeliyiz?
Bazen öyle oluyor ki karnımız tok. Bir davet oldu, bir doğum günü olabilir, herhangi bir toplantı yemeği olabilir, herhangi bir keyif yapmaya, sohbet etmeye bir kafe ya da bir restoranta gittiniz. Öncelikle şundan emin olalım. Tok ağırlamak zordur diye bir tabir vardır. Eğer toksanız canınız daha az şey çeker. Hatta biz şöyle söyleriz, alışverişe giderken karnınızı doyurun öyle gidin. Çünkü ne kadar tok olursanız canınız o kadar az şey çeker. Şimdi tok olduğunuzdan emin olun. Öğün vaktinizde size dengeli ve yeterli bir öğün yapıp tok olduğunuzdan emin olduktan sonra şuna karar verin. Bir şeyler mi yemek istiyorum, bir şeyler mi içmek istiyorum? Bu şekilde bir yönlendirmeden sonra şöyle örneklendirebiliriz mesela. Bir şeyler içmek istiyorsunuz. Bunlar sağlıklı olarak neler olabilir? Sade çay, kahve, bitki çayları olabilir. Sütlü kahveler soğuk ya da sıcak olabilir. İçerdiği sütten kaynaklı hem bir protein alacaksınızdır vücudunuza hem de ek olarak tokluk hissi sağlayacaktır size. Bunun yanında maden suları, sade maden suları, Churchill belki olabilir. Taze sıkılmış meyve suları ya da yine Peçko'nun menüsünden örnek verecek olursam meyveli smoothie'ler var, şekersiz. Bunlar tercih edilebilir, vitamin depoları. Bunları tüketebilirsiniz içecek olarak. Bunun dışında canınız tatlı bir şeyler yemek istiyor. Şimdi buraya bir tırnak açmak istiyorum. Bizde önemli olan beslenmenin sürdürülebilir olmasıdır. Ne kadar sürdürülebilir olursa o kadar verimli bir sonuç alırız çünkü sağlık açısından. Eğer canınız tatlı bir şeyler yemek istiyorsa haftada 1-2 kez hafif ve sütlü tatlılar, küçük porsiyonlanmış tatlılar yemek sizi sağlıksız birisi yapmaz. Oturdunuz, canınız tatlı bir şeyler yemek istiyor. Menüye bir göz atın. Daha sütlü, şekersiz, daha böyle hafif tatlılar tercih edebilirsiniz. Yine tatlınızı sevdiklerinizle masada paylaşabilirsiniz. Bu da yine doğru bir strateji olacaktır. Dediğim gibi önemli olan alışkanlıklarımız. Siz her gün eğer gidip bir restoranta çok ağır şerbetli tatlılar tüketmiyorsanız bunda hiçbir sıkıntı yok. Arada bir yiyeceğiniz sütlü tatlılar, hafif tatlılar hiçbir sıkıntı oluşturmaz.
Teşekkürler. Peki, genelde restoranda ya da gerçi biz bunu sadece restorana çıktığımız zaman yapmıyoruz. Biz bunu evde de yapıyoruz. Yemek yerken yanında ekmek bir tüketimimiz var bizim. Bunu zaten bence de sağlık açısından kilo bazında çok tüketmememiz lazım ama dayanamıyoruz da. Yani şahsen ben yemek yerken ekmeği az böyle biraz kıtmak istiyorum.
Evet.
Peki, yine sormak zorunda olduğum için soruyorum. Ekmek tüketmeli miyiz?
Tüketsek bile ne tür ekmekleri tercih etmeliyiz?
Evet. Şimdi şu anda günümüzde, Türkiye'de bu dışarıda yemek yerken ikram edilen ekmekler genelde beyaz ekmek oluyor. Fakat birçok işletmede aslında farklı ekmek türleri mevcut. Yine Peçko'nun menüsüne değineceğim. Mesela burada bir siyez ekmeği var. Tam buğday ekmeği yine aynı şekilde mevcut. Çavdar ekmeği mevcut. İşletmenizden bu tür ekmekler rica edebilirsiniz. Diyelim ki yok. Menüye bir bakın. Eğer ekmek gerektirecek bir yemek ise evet belki bir iki dilim ekmek porsiyonlayarak yine kişisel ihtiyaçlarınıza göre tüketilebilir. Ekmeksiz diyet olmaz. Öyle söyleyeyim. Sağlıklı beslenmek isteyen bir kişi ekmek tüketmeli. Ekmeğin türü ve miktarı aslında önemli olan. Bazen şu geri dönütleri alabiliyoruz. İşte hocam ekmek yazdınız ama hani nasıl olacak? Yani yememeliyim gibi bir yorum hep. Bu tamamen aslında bir düşünmememiz gereken bir düşünce. Ekmek olmalı, doğru miktarda ve doğru türde olmalı. Dediğim gibi tam buğday ekmekleri, kepek ekmekleri, siyez ekmeği yine burada da mevcut. Tüketilebilir. Bunda bir sakınca yok.
Evet, evet.
Hı hı.
Siyez ekmeğin de gerçekten kalorisi olmayan bir ekmek. Biz de Peçko Fırın'da evet bunu üretiyoruz ve ekmek ustamız Selami Usta'ya buradan selam gönderelim.
Düşük, evet, evet. Selamlar.
Peki, gelelim biraz içmeye.
Hı hı.
Yani yemek yerken bir şeyler içme konusunda. Hepimiz yemek yerken bir şeyler içmeyi seviyoruz.
Hı hı.
Şahsen ben tüketmeyi çok seviyorum.
Hı hı.
Hani bu kahvaltı ve çay ikilisi gibi düşünüyorum ve sanki kahvaltı yaparken çay içmezsek bir yarım kalmış gibi hissediyoruz.
Hı hı.
Ya da yemeğin hemen akabininden bir soda ya da bir kahve tüketmek. Gerçi onlar, evet.
Kültürümüzde var. Evet.
Gerçi onlar da sorularda var. Oraya sonra değineceğiz ama şimdi şöyle bir soru soruyorum. Hepimiz yemek yerken evet bir şeyler içmeyi seviyoruz dedik ama sağlıklı beslenirken nasıl içecekler tercih etmeliyiz?
Evet. Şöyle, kimi insan yemek yerken içecek içmeyi tercih etmez. Kimisi de dediğiniz gibi içecek içmeyi sever. Bir tamamlama hissi gibi ya da doygunluğu artırmak açısından bir istek olabilir. Sağlıklı beslenmeye eğer dikkat eden bir bireyseniz, yemek yerken tüketebileceğiniz içeceklerden bir tanesi mesela ayran olabilir. Protein açısından gayet dengeli. Yine aynı şekilde kefir olabilir. Bu tür içecekler tercih edebilirsiniz. Fakat maalesef bu gazlı ya da şeker oranı yüksek olan içecekler o andaki kan şekeri dengenizi bozacağından çok tercih etmemeniz gereken içecek türlerindendir aslında. Dediğim gibi ayran olabilir, kefir olabilir, su olabilir. Eğer illaki bir şeyler içme ihtiyacı hissediyorsanız bu tür içecekleri tercih edebilirsiniz.
Tamam, teşekkürler. Peki şimdi aslında bence benim ve izleyicilerin de
Kafasını kurcalayan, evet.
kafasını kurcalayan bir soru gelecek ama bir sorumuz varmış. Ben onu bir alayım.
Evet. Mert Aslan 10 kullanıcı isimli bir takipçimiz soru yazmış. Dışarıdaki fast food dükkanlarında yediğimiz yiyeceklerin iyi ve kötü yanı nedir?
Evet, çok güzel bir soru aslında.
Evet, Mert Aslan 10'a teşekkür ediyoruz.
Evet. Fast food ürünlerinden zaten ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz. Nasıl dengelemeler yapabiliriz, nasıl tüketebiliriz bunlardan bahsedeceğiz ama iyi, kötü olarak şu şekilde anlatabilirim aslında. Yine pişirme tekniği işin içerisine giriyor. Fast food dükkanlarının çoğunda kızartma ve kavurma teknikleri kullanılır. Bu yüzden çok fazla yağ çektiği için ve bu yağların, kullanılan yağların sağlıklı yağ grubunun dışındaki yağlar olduğu için bu yüzden aslında biz sağlıksız kategorisine koyuyoruz. Zaten fast food'dan ilerleyen dakikalarda bahsedeceğiz. Bu şekilde değinebilirim.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Bu pişirme tekniği dediniz.
Evet.
Yani şimdi şöyle, ben kendi kafamda şöyle bir not aldım da onu size sormak istiyorum. Şimdi Beyza Nur Hanım, pişirme tekniği çok önemli dediniz. Patates düşünelim.
Evet.
Bir patatesi ızgarada sadece
Fırınlama gibi, evet.
ya da fırınlama gibi düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi onu tüketmek ve bir de patates kızartması, aslında aynı patates.
Evet.
Tam olarak bundan bahsediyoruz, değil mi?
Evet. Evet. Ben arasındaki farkı kısaca anlatayım size. Dediğim gibi patates kızartmasında çok daha fazla yağ kullanmanız gerekiyor. Çünkü yağın içinde kızartırsınız. Ama fırınlamada dışarıdan gelen ısıdan dolayı bir pişirme tekniği olduğu için çok daha az yağlı bir aslında. Çok daha az yağ kullansanız bile olur. Yine dediğim gibi fritözler var. Bu işte kızartma işleminin gerçekleştirildiği fritözler. Aynı yağın defalarca kez kullanıldığı bu fritözler yine kızartma şeklinde olduğu için hani tercih etmememiz gereken şeyler. Airfryer'lar şimdi çok moda mesela. Orada yine çok az yağda patatesler pişirilebiliyor. Fırınlama tekniğini ben ve ailem sık sık aslında bunu kullanırız.
Şimdi bölüyorum ama bir soru daha gelmiş.
Tabii.
Bir takipçimiz Arslan Kapıcı adına teşekkürler sorusu için.
Evet.
Besinleri pişirmenin en sağlıklı yöntemi hangisidir? Hani hem izleyicimizin sorusunu cevaplayalım, o yüzden araya girdim.
Evet. Evet, evet. Şöyle, pişirme teknikleri aslında çok geniş bir kavram.
Bu şekilde.
Yani bu besinden besine göre değişir. Örnek veriyorum, siz sebzeyi pişirmenin farklı bir yolu varken et, tavuk, balığı pişirmenin farklı bir yöntemi olur aslında. Burada genel olarak dikkat etmemiz gereken aslında sağlıklı beslenme adına daha az yağda nasıl pişirebilirim? Budur. Yani çünkü vücudunuza gereksiz yağ almamanız gerekir. Aldığınız yağ miktarı çok önemli. Az önce de bahsettiğim gibi kızartma ve kavurma tercihleri yerine daha hafif, daha az yağ ile uygulayabileceğiniz işte fırınlama olabilir, haşlama olabilir. Bu şekilde ızgara olabilir. Bu şekilde pişirme tercihleri çok daha uygun olacaktır.
Tamam. Şimdi bu konuyla ilgili başka bir sorunumuz var mı diye moderatöre bakıyorum. Yok. Tamam. O zaman içecekten, o can alıcı sorudan ben devam etmek istiyorum.
Hı hı. Devam edelim.
Yemek yedikten sonra üzerine öncelikle su, çay, kahve ve soda, bunları ne zaman tüketmemiz bizim hem sindirimimiz için iyi olur hem de bize hani faydası olmasa bile zararı olmaz.
Hı hı.
Şu şekilde, evet.
Bir soralım.
Bu tür içecekleri yemeklerden bir 30 dakika ya da 40 dakika kadar önce ya da sonra tüketmek çok daha mantıklıdır. Şimdi bunun sebebi aslında midenin asidik dengesini.
Su da mı buna dahil?
Su da buna dahil aslında.
Hı hı.
Evet, çünkü sebebi aslında şu, midenin asidik dengesini. Şimdi bir şeyler tükettiğimiz zaman mide asitleri devreye girer ve sindirim başlar midede.
Hı hı.
Bunun döngüsünü, bunun düzenini bozmamak adına sıvı tüketimini genelde işte aralarda, öğün aralarında yapmak çok daha mantıklıdır. Çay ve kahvede şuna değinebilirim. Çay ve kahve besinlerle yemeklerin yanında tüketildiğinde yemeklerin içerisindeki demir emilimini azaltacağı için yemeklerden 1 saat sonra, 1-1,5 saat sonra tüketilmesi çay ve kahvenin yemeklerden alacağınız verimi çok daha üst düzeye çıkartacaktır. Rica ederim.
Teşekkürler. Peki, fast food'la ilgili bir soruya değineceğim şimdi. Çok tercihli bir restoran değil de fast food bir restorana gittiğimizde nasıl bir düzenleme yapabiliriz?
Evet. Hı hı. Hı hı. Şimdi öncelikle tekrar üzerini çizeceğim. Sürdürülebilir beslenmedir aslında sağlıklı beslenme. Bu durumda eğer siz ayda bir iki kez bir fast food restoranına gittiğinizde canınız bir hamburger menüsü yemek istediğinde evet o menüyü gidin ve yiyin. Eğer fakat evet bahsedeceğim şimdi size.
Hamburger.
Fakat bu eğer fast food restoranına gitme olayı sizin örnek veriyorum iş yerinize yakın bir yerdir ve
Hayır, hamburgeri çok severim. <laughs> O yüzden şu an aklım hamburgere.
hepimiz severiz, evet. Hı hı. Onu nasıl dengeleyeceğimizden şimdi birazdan bahsedeceğim.
Evet, evet.
Şimdi bu tür restoranlara eğer sık sık gitme durumunuz varsa, orada eğer bir öğün geçirmek zorundaysanız bu tür restoranların bile aslında fit salataları, fit menüleri mevcut. Nasıl? Salataların içerisinde işte bir protein kaynağı ekliyorlar. Bu et, ızgara et olabilir ya da ızgara tavuk olabilir. Bu tür menüler mevcut. Fakat diyelim ki yok. O anki şartlar altında o şeye ulaşamadınız.
Hı hı.
Yani küçük bir çorba ya da bir salata imkanınız yok o fast food'dan önce. O zaman ben şahsen kendi adıma şöyle yapıyorum. Patates kızartmasından, yani menüde gelen patates kızartmasından tadımlık alıp yanında ayranımla beraber eğer varsa yine dediğim gibi bir salata, bir yeşillik, bir söğüş bile olabilir.
Hı hı.
Bunu tercih ederek genelde mini boy hamburger tercih ederim. Eğer hamburgerin büyük boysa da ekmeğin bir katını yememeyi tercih ederim. Bu şekilde bir dengeleme yaparım.
Hı hı.
Ama dediğim gibi diyelim ki o anki şartlar altında dengeleyebileceğiniz bir salata öğünü ya da bir söğüş ya da bir sebze durumu yok. Ya da içecek olarak ayran mesela ya da kefir yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O zaman da o anda o menüyü yedikten sonra bir sonraki öğünde dengelemeler yapabiliriz. Bunu zaten birazdan tekrar bundan değineceğim.
Tamam.
Hı hı.
Peki o zaman son sorumuza giriş yapacağım.
Hı hı. Hı hı.
Soru var mı diye bakıyorum. Sorumuz var, yazılmasını bekleyelim. Ben bu arada soru yazılırken moderatör tarafından ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Şöyle bir şey söylediniz Beyza Nur Hanım. Salata hani hamburgerin yanına ama bizde biraz, yani daha doğrusu ben açıkçası hani herkes diyemem ama ben bu konuda şunu düşünüyorum.
Evet.
Ben hamburger yiyeceksem yanında mesela salata yemem. Hani şey gibi, ya zaten sağlıksız besleniyorum.
Hı hı.
Hani böyle bir düşüncemiz de çünkü var bizim genel olarak.
Evet. Evet. Evet, aslında var ama dediğim gibi eğer sağlıklı beslenmek isteyen bir kişiyseniz, zaten onu, o an hissedeceksiniz.
Hı hı.
Evet, ben bu hamburgeri yiyeceğim ya da bu hamburgerin yarısını yiyeceğim ama onun öncesinde lif oranı, posa oranı daha yüksek, benim doygunluğumu bana daha hızlı bir şekilde hissettirebilecek olan işte alternatifler bahsettim ya, bu bir sağlıklı bir içecek olabilir, ayran, hani yoğurt belki olmaz ama o anda ayran gidebilir ya da salata tercih etmek size daha iyi hissettirecektir, emin olun.
Hı hı.
Çünkü daha hızlı doyacaksınız.
Şey gibi mi? Neydi o? Hamburger yerken yanında diyet bir kola gibi mesela.
<chuckles> Diyet kola çok daha farklı bir olay. O, yıllarca aslında içtik bunu, yani sağlıklı bilerek fakat içerisinde olan tatlandırıcı, evet, sıfır şeker olarak geçiyor ama içerisinde bulunan tatlandırıcılar maalesef birçok otoimmün hastalıklara, diyabetten tutun, birçok otoimmün hastalıklara sebep olan bir içecek aslında.
Evet. Hı hı, hı hı.
Çünkü şeker yerine farklı tatlandırıcılar, kimyasallar kullanılıyor. O yüzden dediğim gibi içecek olarak ayrandan devam ederseniz bence çok sağlıklı olur.
<laughs> Tamam. Bir sorumuz var. Şimdi onu cevaplayacağız.
Tabii.
Yula İlyas takipçimizden gelmiş. Kendisine çok teşekkür ediyoruz ve soruyu gönderiyorum.
Hı hı.
Ben düzenli olarak dışarıdan fast food tüketen birisi olarak gün içinde aktif bir yorgunluk, bitkinlik oluyor. Bu beslenme yüzünden olabilir mi? Şimdiden teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Evet. Teşekkür ederim öncelikle soru için İlyas Bey'e. Şöyle, şimdi bazen öyle oluyor ki gerçekten evde bir yemek düzeni olmuyor ya da kişi sürekli dışarıda olduğu için dışarıda beslenmek zorunda kalıyor. Bu halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, yetersiz ve sağlıksız beslenmenin getirisi olabilir. Vitamin değerlerimiz düşmüş olabilir. Çünkü bir yemek yemek sadece karın doyurmak değildir aslında.
Hı hı.
Hem bedenimizin ihtiyaçlarını karşılamak, tabii ki yine aynı zamanda ruhumuzun da ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra dengesiz ve yetersiz, sağlıksız beslenmek, evet, yorgunluk, halsizlik, vitamin değerleri düşüklüğü gibi birçok sağlık problemlerine yol açabilir. Fakat az önce bahsettiğim noktalara eğer kendisi değinirse, yani dikkate alırsa çok daha iyi hissedeceğini düşünüyorum. Hı hı. Rica ederim.
Teşekkürler ve son sorumuzu soruyorum. Biliyorsunuz ki Peçko Fırın Atakum Şubesi olarak pidemiz bizim birazcık meşhur. Şimdi benim canım şöyle Atakum'da, Samsun'da olanlar için söylüyorum. Atakum'a gideyim, denize, manzaramıza karşı bir tane pide yiyeyim.
Evet.
Canım istiyor çünkü.
Evet.
Bir de meşhur pidemiz.
Evet, evet.
Geldim pide yemek istiyorum.
Hı hı.
Yedim, çok güzel, afiyetle. Peki sonrasında gün içimi kendim nasıl, yani kendime nasıl dengelerim?
Evet, öncelikle dengelemek kelimesini kullandığınız için teşekkür ederim. Çünkü bu genelde şöyle oluyor, nasıl telafi edebilirim oluyor.
Rica ederim.
Fakat yediğiniz, içtiğiniz Kendi iradenizle, kendinizi doyurmak amaçlı yaptığınız hiçbir aktivitenin telafisi gibi bir durum olamaz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü siz bir suç işlemiyorsunuz aslında o anda.
Peki sonra yine Peçko Fırın'da mesela meşhur olan soğuk baklavayı da yiyeyim mi?
Pidenin üzerinde yemeseniz daha iyi olur.
Tamam, birazcık bekleyeyim o zaman.
<chuckles> Evet, az önce bahsettiğim o dengelemeyi yapacağız burada.
Hı hı.
Burada bir Bafralı olarak bu arada pide yemeye bayılan bir insanım. Yine Peçko'da da gerçekten Bafra'nın pidesini aratmayacak lezzette muhteşem pideler oluyor. Dönem dönem hem iş yerime yakın olduğu için hem de evime çok yakın olduğu için ben de buraya pide yemeye geliyorum.
Evet, bu arada pide ustalarımıza da buradan Peçko Fırın Atakum'un pide ustalarına da selamlar iletiyorum ve bütün diğer şubelerimizin.
Selamlar.
Evet, devam edelim.
Evet. Şöyle, ben şahsen kendimden örnek vereceğim. Pide eğer canım pide istiyor ve pide yemeye geldiysek eğer buraya, dediğim gibi öncelikle bana doygunluk hissini daha hızlı ve daha uzun süre hissettirecek bir salata söylüyorum önden ki pideyle salata gayet uyumlu oluyor aslında. Yine ayran. Ayranımı ve salatamı yemeye başladıktan sonra birer birer yavaş yavaş sindire sindire pideleri yemeye başlıyorum. Bunun inanır mısınız? Yani tam pide bitmeden belki 3-4 yani 3 dilim kala falan kendimi doymuş hissediyorum. Bunun sebebi başta aldığım, sipariş ettiğim salata ve ayran. Çünkü siz midenizi doldurmaya başladığınızda bunu eğer çok çok düşük kalorili bir salata ile yaparsanız çok çok hani daha hızlı doymaya başlarsınız. Bunun dışında diyelim ki ortamda salata tercih hani salata tercih edebileceğiniz bir salata yok ya da canınız sadece pide yemek istiyor. Bu durumda da nasıl dengeleyebilirsiniz? Oturdunuz, pideyi yediniz, değil mi?
Biz zaten pidenin yanında salata veriyoruz.
<chuckles> Harika, evet, güzel bir dengeleme.
<laughs> Evet. <laughs>
Nasıl yapabilirsiniz? Diyelim oturdunuz ve bir pideyi evet yediniz. Bunun için pideye baktığınız zaman hayvansal yağ içeriği ve karbonhidrat içeriği yüksek olan bir yiyecek pide. Burada bir sonraki öğününüzü yağdan ve karbonhidrattan daha düşük eğer ayarlarsanız bir dengeleme olmuş olur zaten. Bunu nasıl yaparsınız? Örneğin dediğim gibi pideyi yediniz öğle menüsünde ya da kahvaltıda. Bir sonraki öğününüzde daha az yağlı, daha düşük karbonhidratlı şeyler. Mesela fırınlanmış bir dolu tabak sebze, yanında dolu kase bir yoğurt, yine ızgara tavukla beraber dediğim gibi karbonhidrat ve yağ oranını düşürerek böyle bir dengeleme yapabiliriz.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi bir sorumuz daha geldi.
Hı hı.
SYMRZZ diye bir kullanıcıdan kahve ve gıda takviyeleri ile kilo veriliyor mu? Bu tür öneriler neden çok yaygın demiş.
Hı hı.
Sorusu için teşekkür ediyoruz.
Evet. Şöyle, kahvenin metabolizma hızlandırıcı bir özelliği vardır. Doğru zamanda ve doğru şekilde tüketilirse eğer.
Hı hı.
Fakat bunun zayıflama üzerine bir etkisi vardır diyemeyiz. Çünkü tek bir besin ya da tek bir içecek sizi tek başına asla zayıflatmaz ya da kilo aldırmaz. Takviyelere gelirsek zayıflamak için takviye almak Aslında kendinizi riske atmak gibi bir şey. Yani şu anda evet marka veremiyorum burada ama birçok takviye, zayıflama ilacı takviyeleri karaciğeri maalesef yoran, iflas eşiğine getirebilen ürünler arasında. Bu yüzden bunun yerine beslenme stilinizi değiştirerek, alışkanlıklarınızı değiştirerek kısa süreli kilo verimi yerine nasıl daha sağlıklı beslenebilirim? Kendimi nasıl daha sağlıklı hissedebilirim beslenmemi değiştirerek? Bunu öğrenmek aslında çok daha sağlıklı olacaktır.
Çok teşekkürler. Evet, başka sorumuz yok galiba. Evet, biz ikinci canlı yayınımızın sonuna geldik. Beyza Nur Hanım, Instagram hesabınızı paylaşır mısınız? Kendisinden bilgi almak, kilo vermek, daha sağlıklı bir hayata giriş yapayım, artık bu kadar yeter derseniz kendi Samsun Atakum'da, kliniği Körfez'de, Instagram hesabını şimdi size söyleyecek.
Hı hı.
Kendisiyle iletişime geçebilirsiniz lütfen.
Evet, evet. Önce şunu da altını çizeyim. Sadece kilo vermek ya da sağlıklı beslenmek tabii ki bunların yanı sıra mesela gebelerde beslenme, emzikli danışanlarım var.
Evet.
Emziren danışanlarım nasıl beslenmeli, bebeğine nasıl daha sağlıklı bir süt verebilir? Mesela bunun olabilir. Sporcu beslenmesi yine aynı zamanda. Uluslararası fitness beslenmesi uzmanıyım. Bunun üzerine uzmanlığım var. Bu şekilde aslında hizmetlerim de mevcut. Instagram adresim zaten orada gözüküyor. Dyt.beyzanurgndiz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. DM'den ya da telefon numaram mevcut profilimde. Oradan iletişim kurabiliriz. Dediğim gibi burada olmaktan çok keyif aldım.
Çok teşekkürler. Bir de bir parantez açmak istiyorum.
Gerçekten teşekkür ederim.
Şöyle bir şey var. Biz bir ay önce tam yine ayın 9'unda yapmıştık.
Hı hı. Evet.
Aralıklı orucu konuştuğumuzda bizim Peçko Fırın'ın Instagram hesabında kendisi ya bir takipçimiz Beyza Nur Hanım'a ulaşmak istediğini söylemişti. Ve geldi galiba o, size bir programa başladınız.
Evet, evet. Evet.
Kendisi tekrar bizi izliyorsa Hande Hanım'dı galiba, değil mi?
Selamlar buradan. Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet.
Kendisine selamlar iletiyorum.
Evet. Tüm danışanlarıma yine aynı şekilde. Hepsi izliyorlar beni çünkü buradan. Hepsini öpüyorum.
Evet. Ben de öpüyorum. <laughs> Danışanım yok ama tamam.
Evet, olsun.
Şimdi çok teşekkür ederiz tekrardan.
Rica ederim.
Yoğun vaktinizi bize ayırdınız. Peçko Fırın bizim resmi Instagram hesabımız 444 99 53 ücretsiz müşteri destek hattımız. Instagram'ımızdan ve 444 99 53 numaralı hattan bizi her zaman arayabilirsiniz. Bütün şubelerimizin tek bir zaten telefon numarası. Tuşlayabilirsiniz ya da Peçko Fırın Instagram hesabımızdan bize sorularınızı yöneltebilirsiniz. Peçkofirin.com.tr internet sayfamızda ziyaret edebilirsiniz. Lütfen Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın ve bildirimlerimizi açın. Ara sıra sizler için bir şeyler yapıyoruz, bunlardan haberdar olun diye bir öneri sunuyorum.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen konuşmamı istediğiniz her konuyu bize DM yoluyla bize söyleyin. Biz de sizler için burada güzel bir platform, lezzetli sohbetler adı altında bir çatı oluşturduk. Gelin birlikte hareket edelim. Bizi de tek bırakmayın bu konuda. Çünkü biz sizler için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizlerle varız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Mutlu pazarlar, sevgiyle kalın.